Evren bir ayna gibidir. Bilincimizin yansımalarını bize sunar. Yaşamın, gerçekliğimizin ve deneyimlerimizin tümü, tıpkı yıldızların güneş etrafındaki yörüngeleri gibi, enerjimizin nereye odaklandığıyla şekillenir. Dikkatimizi vermediğimiz her şey, deneyim alanımızdan yavaşça silinir. Aynen farkında olmadan görmezden geldiğimiz düşünceler gibi. Zorluklar ise genellikle bu dikkatsizlikten doğar. Hayatımızda yaşanan her olay, bizim ona verdiğimiz enerji ölçüsünde varlığını sürdürür. Bu ilk duyuşta bize mantıksız gelebilir. Ancak dikkatimizi vermediğimiz her koşul ve durum, titreşim frekansımız üzerindeki etkisini hızlıca kaybeder. Çekim yasasını derinlemesine düşündüğümüzde, düşüncelerin gerçekliğimizi inşa eden temel taşlar olduğunu görürüz. Aslında düşünceler, kendi başlarına boş kaseler gibidir. Onları ancak bizim verdiğimiz enerji ve dikkat doldurur. Evet diyerek onlara doğru akımı verdiğimizde büyür. Hayır, teşekkür ederim diyerek geri çekildiğimizde ise etkisini kaybederler. Bu nedenle evrenle kurduğumuz en güçlü iletişim, zihnimizdeki olumlu düşüncelere odaklanıp negatif düşünceleri görmezden gelmekten geçer. Bu etkileşim, evrenin bize nasıl yanıt verdiğini gösteren yankı yasası gibidir. İçsel frekansımızı yükselttiğimizde karşılığında daha yüksek titreşimli deneyimler çekeriz. Bu yüzden enerjimizi nereye harcadığımıza dikkat etmek, hem zihinsel hem de ruhsal olarak hayat akışımızı dönüştürür. Dikkatimizi vermek, evrenle iletişim kurmanın ilk adımıdır. Dünyaya adım attığımız anda, evren ne istiyorsun diye sorar bize. Arzularımızı net ve etkili bir şekilde ifade etmek içinse, evrenin konuştuğu enerji dilini anlamamız şarttır. Çünkü evren kelimeleri değil, titreşimsel yanıtlarımızı okur. Her olumlu yanıtımız, evet, lütfen buna daha fazlasını ekle anlamına gelir. Bu dinamiği kavramak, seçici katılım sanatında ustalaşmak gibidir. Tıpkı bir orkestra şefinin hangi enstrümanları öne çıkaracağına karar vermesi gibi, biz de hangi düşünce ve hissiyatlarımızı besleyeceğimize dikkat etmeliyiz. Şimdiki zamanda düşünmek ve ifade etmek ise bilincimizin kapılarını açar. Evrenin tek tanıdığı an, şimdidir. Geçmiş ve gelecek yalnızca zihnimizde yankılanan gölgelerden ibarettir. Evren, düşüncelerimizi şu an söylenmiş gibi algılar. Bu yüzden arzularımızı daha önce varmışız hissiyle ifade etmeliyiz. Örneğin başarılı olacağım demek yerine zaten başarılıyım diyerek frekansımızı, o gerçekliği mevcutmuş gibi titreştirmiş oluruz. Böylece evren, sizin bu hissiyatınıza uygun bir gerçeklik inşa etmeye başlar. Bu yaklaşım, zihinsel akışınızı kontrol etmeyi değil, şimdinin gücünü kucaklamayı gerektirir. Her düşünce, anda meydana gelen enerji dalgasıdır ve şimdiki anın titreşimini yükselttiğinizde hem bilinçaltınız hem de evrenle uyumlu bir akış yakalarsınız.
Bilincimizi genişletmek, oyunun kural kitabını okumak gibidir. Yaşam doğrusal değil, dinamik ve etkileşimlidir. Bilincimiz genişledikçe, içimizde ve evrende var olan sayısız değişkeni fark ederiz. Nasıl ki deneyimli poker oyuncusu masadaki diğerlerinin stratejilerini sezerek hamle yapıyorsa, biz de evrendeki akışları okur, farkındalığımızı artırır ve karmaşık hayat oyununu ustalıkla oynarız. Bu süreç, pasif bir izleyiciden aktif bir katılımcıya dönüşmek demektir. Rehberlik sistemimiz, enerjiyi nasıl yönlendirdiğimizi gösteren bir pusula gibidir. Evren insan dilinden anlamaz. Onunla enerji dilinde konuşuruz. Duygular ve sezgiler, içsel rehberimizin sesleridir. İyi hissettiren her şey, doğru yolda olduğumuzu gösterir. Kötü hissettirenler ise bizi gerçek benliğimizden alıkoyan yanılsamalardır. Evet, ego sizi belirli arzulara sürüklemeye çalışabilir. Ama gerçek rezonansla ego güdümlü istekler arasında ayrım yapabilmek çok önemlidir. İyi hissettirenleri takip edin, size engel olanları bırakın. Böylece içsel rehberinizle uyum kazanırsınız. Bu bilinçli farkındalık pratiği, günlük yaşamınıza küçük ritüeller ekleyerek güçlenir. Kısa nefes egzersizleri, anlık duruş kontrolleri veya minnet günlükleri, içsel pusulanızı sürekli taze tutmanıza yardımcı olur. Tekrarın gücü ise, bilinçaltınızı yeniden programlamanın yoludur. Çekim yasası, bilinçaltımızın nötr ve kabullenici yapısını kullanır. Çünkü bilinçaltı, gerçekle hayal arasındaki ayrımı yapamaz ve tekrar edilen her şeyi benimser. Burada önemli olan sadece sözleri tekrar etmek değil, hisleri de aynı yoğunlukta yaşamak. Örneğin dünyanın en güvenen insanıyım mantrasını defalarca tekrarlarken, gerçekten bu güveni içselleştirmek gereklidir. Zamanla bilinçaltı bu yeni inancı kabul eder ve deneyimlerinizde somutlaşmasını sağlar. Hareketleriniz, davranışlarınız ve konuşmalarınız artık bu yeni enerjiyle uyumlu şekilde akacaktır. Kendi kendinize kısa onaylamalar yaparak ve gün içinde sık sık bu mantraları zihninizden geçirmeyi alışkanlık haline getirerek bilinçaltınızla kurduğunuz bağı güçlendirebilirsiniz. Unutmayın ki siz ve evren bir bütünsünüz. Evrenle konuşmak, yüksek benliğinizle iletişim kurmaktır. Kontrol sizin elinizde. İçsel durumunuzu gözden geçirip arındırdıkça, evren de size aynısını yansıtır. Evren, sizin içsel halinizin bir projeksiyonudur. Sorumluluğu alıp bilincinizi pozitif titreşimlerle hizaladığınızda, gerçeğiniz sizin resim tuvaliniz olur.
Eğer bu yolculukta destek almak isterseniz, beğen tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşarak onlara da ilham vermeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak ve kanalımızı desteklemek için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu adımları düzenli uyguladığınızda, evrenle aranızdaki konuşma daha net ve senkronize hale gelir. Bilinçli seçimleriniz hayatınızın senfonisini uyum içinde çalar. Şimdi sizinle bu anlattıklarımı kısa bir meditasyon pratiğine dönüştürmek istiyorum. Önümüzdeki beş dakika boyunca gözlerinizi kapatıp sizi iyi hissettirecek şeylere odaklanmanızı istiyorum. Zihniniz kaydığında tekrar nefesinize odaklanabilirsiniz. Gong sesini duyduğunuzda meditasyona başlayabilirsiniz. İkinci gong sesiyle meditasyonu bitirebilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum.
Artık meditasyonu burada bitirebilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızdaki diğer videolara göz atmayı lütfen unutmayın.